Abi hayranınım gel.
Ya. Hayranım gel. VURAL ÜZÜL beni yen. Hesabımı vereceğim, Allah çarpsın. Hesabına bakalım bir. Sürümcü dansı var mı acaba? Bakayım. Selamünaleyküm.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne var bakayım, danslarını göster. Yok mu şey? Ee, sürümcü dansı yok mu?
Abi bu ana hesap değil. Bu, bu ana hesap değil var da.
Sü
Şey sekiz sezon R P'li de.
sürümcü, sürümcü dansı yok mu?
Abi ana hesabımda akülü zırh falan var. Seri katil falan var. Vallahi diyorum.
<laughs> Yok gerek yok, teşekkür ederim.
Hatta I D'sini atayım istersen al. Abi V S atalım lütfen ya.
Oğlum yenemezsin ki.
Abi vallahi yenerim bak. Creep Challenge'da ilk elliye girdik.
Bak. Bak yenersem hesabını alır çekiliş yaparım.
Ben yenmeme ihtimalim yok.
Bak kıyamıyorum normalde ama harbiden şu an yayında olduğum için yaparım.
Ama tamam yemin ederim. Tam yemin ederim vereceğim. Yemin ederim.
Oğlum nasıl yenmeyi planlıyorsun? Ne oynuyorsun?
Kaymalı M yedi.
Kaymalı M yedi.
Sen, emüle sen emülatör olduğun için kayması satamam.
Niye ben emülatörüm ama kaymasız da tokatlıyorum herkesi.
Yok kırk beş F P S'im sen doksan ya, o yüzden diyorum. Çok avantajsız kalıyorum.
Babayı doksan nereye? doksan F P S görmüyorum ki ben.
Allah Allah. İyi o zaman kayması M dört atalım.
Kaymasız M dört. Bana her şey uyar.
Hı hı.
Sen ne istiyorsan.
Kayması M dört.
Tamam hadi gel. Ekliyorum.
Hadi.
Kabul et.
Ekle abi. Ettim.
Elim de buz gibi ha. Bir şey değil mi? Bak ilk defa yeniliyorum. Sizce yenilir miyim? Dur şey. Saç bandımızı takalım da ciddiyet ciddiyetimiz belli olsun.
Team match, let's go.
Ay Beryl'la kaldım ya. Ananın ama ananın ne malsın Vural.
İyi kendini patlatayım.
Kardeşim otuz saat M dört almaya çalıştım ya. Geç yerine başlayalım hadi.
Tamam.
<laughs> Çocuk dedi ki niye kendini patlatıp duruyorsun?
First point for the red team!
Isınacağım ısınacağım. Uy, çocuk çok fena. Çocuk çok hareketli. Bir şey değil mi? Çocuk fena. Ama ben seni görmem lazım kanka. Bir de ısınamadım şu an. Ya oğlum çok duvar yapıyor. Şu an duvar yapıyor. Vallahi duvar yapıyor şu an. Çıkmayacağım ben de.
Killing spree for the red team!
Uy, bu sefer tam aldı. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Expired!
Full tryhard oynuyorum.
Tamam, sıkıntı yok, toplarım. Buradan toplayacağım toplayacağım merak etme.
Dead!
Yani bak iki üç kere şöyle öldüm. Aynen böyle bakmadan yani. Ama toplarız.
Nice shot!
Çocuğun hiç kırk beş F P S gibi değil, öküz gibi sağ sol yapıyor valla.
Ya bir tık duvar mı yapıyorsun ne?
Sen de yaptın aynısını tatlım. Can yenilemem lazım. Oğlum çocuğa denk getiremiyorum mermi, bu ne? What the fuck man? Oo, çocuk inanılmaz hızlı sağ sol yapıyor. O ne?
Enemy down!
Sana bir şey değil mi? Çat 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 böyle yapıyor Topik. O ne oğlum? Bir de kırk beş F P S'im diyor. Bu ne? Böyle böyle spamliyor bunu.
Nice shot!
Yenildim.
Çocuk ina- inanılmaz iyi. Birebir de inanılmaz iyi çocuk. Helal olsun bu arada. H S vuruyor full.
Reloading!
Vallahi billahi bu, bu çocuğu alamayabilirim ha. Çok güzel E S vuruyor çocuk. Yamultuyor yani. Oğlum o ne? Oğlum çocuk çıkmama izin vermiyor lan. What the fuck man? What's up bro? Şu an pusuyorum bilerek, can yerinde diyorum.
Target down!
Ya abi.
Hayvan gibi vuruyor lan.
Reloading!
Mouse hassasiyetimde bir şey mi var diye bakacağım. Çünkü çok kayıyor elim. Yok, normal.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Çok iyi.
Dead!
Yemin ederim ki çok iyi çocuk.
Cover me!
Ambarcı yani belli. Çocuğun oynayışına hasta oldum.
Target down!
Abi F P S ya.
Reloading!
Çok H S vuruyor yani. H S vuran... Baksana abi, ben vallahi çocuğa mermi denk getiremiyorum uzaktayken. Durmuyor ki. O kadar hareketli olup o kadar isabetli sıkması var ya, o kadar garip ki. Sürekli ambar oynuyor herhalde.
Cover me!
Atma artık. Telefon değil çocuk, emülatör.
Clear! Reloading!
Biraz daha fokus olmalıyım. Onun da canı yok.
Cover me!
Duyamadım ya. Kulak sağırlığı veriyor ya.
Nice shot!
Çocuk aldı aldı. Net aldı valla. Yemin ederim aldı. Keşke videoda olsaydım. İlk defa yenildim diye yazar.
Reloading!
Duvar arkasında falan ölüyorum oğlum. Bu ne?
Cover me!
Aa, ebenin o. Yuu. Oha.
Enemy down! Reloading!
Hayatımda böyle bir şey görmedim bak. Yemin ederim.
Clear! Cover me! Reloading!
Oy. Yo yo emülatör çocuk arkadaşlar. Tablet falan değil. Dedi ya emülatörüm diyor.
No mercy! Cover me!
Oğlum daha çıkmadım lan.
Target down! Reloading! Killed! Cover me!
Can yenilemem lazım.
Reloading! Clear!
Ya hayır abi. <laughs>
Yelek yok.
The red team leads with thirty seconds left. Killing spree for the blue team!
Diyorsun.
Çok fena tek yedim. Yelek yoktu ki.
Nerede lan? Aa, aldı, eline sağlık.
Red team victory.
Vay eline sağlık. Çok iyi oynadı çocuk. Yemin ederim çok iyi oynadı. Harbiden, harbiden lafının eriymiş yani. Seviniyorum böyle çocuklar görünce. Arkadaşlar sizin hesap G G. <laughs> Zaten almazdım büyük ihtimal ya. Alo.
Eline sağlık abi.
Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan böyle? Dur mikrofon.
Alo.
Alo. Lan nasıl oynuyorsun oğlum?
Eline sağlık abi. Abi ben dedim ya sana Krivi iki elli beni o kadar hafife alma.
Oğlum yemin ederim çok güzel oynuyorsun. Helal olsun. Em
Abi, you abi YouTuber olmasam daha iyi oynardım da <laughs> elim titriyor.
Sen emülatörsün değil mi?
Yok abi. Emülatör değilim.
Oğlum emülatörüm gibi bir şey dedin sen bana.
Yok abi şey kırk beş F P S dedim ben.
Sen bana emülatör diye bir şey demedin mi?
Yok abi sen emülatörsün dedim. Hani avantajlısın dedim.
Hmm. Hangi cihazdan oynuyorsun? Ben diyorum emülatörde nasıl o kadar hızlı sağa sola yapabilir? Peki şey, hangi cihazdan oynuyorsun?
Abi iPad altıdan oynuyorum da.
iPad altı.
iPad altıncı nesil.
Mini altı mı?
Aha çok kasıyor yani.
Yok. Ha, altıncı nesil kasa, evet.
Yok.
Tamam anladım.
Evet.
Benimkinin bir altı. Bende de yedinci nesil var.
Eline sağlık. O da kasıyor.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
O da.
Sen inanılmaz H S vuruyorsun abicim.
Efendim abi.
Bak uzak fightlarda aşırı yamultuyordun. Hatta ben diyordum ki yani bu çocuk nasıl emülatör diyordum içimden. Sağ sol yapışından da öyle diyordum. Mobilmişsin ama sen. Kaç?